Sar boynuna, koy süpürgeyi koluna, atkıyı sar boynuna.
Evet, kar tatilinde neler yaptık? Hadi bakalım, bana resimlerinizi anlatın. Aslancığım, senden başlayalım. Bize resmini anlatır mısın?
Evimizi yaptık.
Evet.
Ailemle kartopu oynadık.
Ailenle kartopu oynadınız. Bana aileni tanıtır mısın? Kim onlar? Göster bakalım.
Annem, ben, babam.
Evet. Evet, daha sonra neler yaptınız?
Kar çizdim.
Evet.
Yerlere kar yaptık.
Bir yerden kayakla mı kaydınız?
Evet.
Nereden?
Kardan.
Aferin sana. Çok güzelmiş. Eğlendiniz mi?
Evet.
Alkışlıyoruz Alparslan'ın resmini.